Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Adem öğretmeniniz. Bugün bölme işlemleriyle ilgili arkadaşlar geliştirici test biri çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. A sayısı on bir basamaklı, B sayısı yine on bir basamaklı. Sadece A sayısı yedilerden, B sayısı dörtlerden oluşuyor. A kare eksi B karenin dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi A sayısını arkadaşlar on bir basamaklı bir sayının karesini alıp ya da e, yine B sayısının karesini alıp e, çıkartma işlemi yapmayacağız. Öncelikle şu on bir basamaklı sayı olan ve yedilerden oluşan sayı, yani rakamlarını toplayacağız. dokuz ile bölümünden kalanını bulacağız. Burası bütün sayılar yedilerden oluştuğundan on bir tane yedi olduğundan dolayı burasının arkadaşlar toplam değeri yetmiş yedi. Biz yetmiş yedi sayısını dokuza bölüp kalan bulacağız. sekiz kere vardır. yetmiş iki eder ve kalan arkadaşlar beş olacaktır. Aynı şekilde B sayısını yaparsak bu sayıda yine on bir tane sayıdan oluştuğundan dolayı on bir tane dört olduğundan dolayı dört ile on biri çarparsam kırk dört olur. kırk dört sayısını arkadaşlar dokuza böleceğim. dört kere vardır. dört kere dokuz otuz altı. Kalan sekiz olacak. Yani B sayısının dokuz ile bölümünden kalan sekiz. Ben A gördüğüm yere arkadaşlar beş yazabilirim artık. beşin karesi eksi B gördüğüm yere de sekiz yazarsam sekizin karesi olacak. Düzenleme işlemi yaparsak arkadaşlar yirmi beş olur. Eksi altmış dört. Çıkartma işlemini yaparsak eksi otuz dokuz bulacağız. Şimdi eksi dokuz kalan olur mu? Arkadaşlar dokuz ile bölümünden kalan tabii ki eksili sayı olmayacak. Biz eksili kalan çıktığı zaman o sayıya dokuzlar ekleyerek ya da hangi sayıyla bölüyorsanız o sayının katlarını ekleyerek eksiden kurtarıyorsunuz ve kalanı buluyorsunuz. Şimdi ben eksi otuz dokuz sayısını arkadaşlar kaç tane dokuz eklersem artılı bir sayı olur. Tabii ki beş tane dokuz, yani kırk beş ekleyeceğim. Ben bu sayıya kırk beş eklediğim zaman altı olarak sonucu bulacağım. Cevabımız Denizli seçeneği. Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra sonuç eksi çıkarsa kalanı pozitif yapabilmek için hangi sayı ile bölümünden kalanı istiyorsa o sayıya eklemeler yaparak pozitif sayı elde etmeye çalışıyoruz.
Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. İki basamaklı. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. dört basamaklı sayımız A B C üç basamaklı bir sayımız. Ve arkadaşlar bir denklem vermiş. dört basamaklı sayımız otuz altı çarpı üç basamaklı sayı şeklinde yazılabildiğine göre kaç farklı x değeri vardır? Şimdi arkadaşlar bu eşitliğin sağlanması için şimdi bu dört basamaklı sayı otuz altı çarpı üç basamaklı sayı şeklinde yazılabiliyorsa, yani bu dört basamaklı sayımız dokuz ile bölünebilen ve dört ile bölünebilen bir sayı olmalıdır. Şimdi öncelikle dört ile bölünebilme kuralını yaparsak, yani ben burayı üç x iki, yani son iki basamağa bakacağım arkadaşlar. dördün katı yapmaya çalışacağım. sıfır seçebilirim. üç x iki dört, yani yirmi dört olursa dördün katı olacaktır. üç x iki sekiz. Yani son iki basamağı ayarladım ve dördün katı oldu arkadaşlar. Şimdi dokuz ile bölünebilme kuralını yaparsak rakamların toplamı dokuz ve dokuzun katı olacaktı. Şu an birinci sayımızın rakamları toplamı beş olduğundan, yani ben x'i dört seçebilirim. üç, dört, yirmi şeklinde düzenleyebiliriz. Yani üç bin dört yüz yirmi. İkinci sayımıza geçersek şu an rakamları toplamı dokuz olduğundan x değeri sıfır olabilir. Yani sayımız üç, sıfır, iki, dört, yani üç bin yirmi dört veya dokuz seçersem üç bin dokuz yüz yirmi dört şeklinde bir ifade daha çıkacaktır. Gelelim son sayımızdaki x değerine. Şu an rakamları toplamı on üç olduğundan dokuzun katı olan on sekizi tamamlayacağım. Yani x sayısını beş seçeceğim. Sayımız üç bin beş yüz yirmi sekiz çıkacak. Yalnız bu soruda arkadaşlar şu an dört farklı seçenek bulduk ama şimdi şunun da kontrolünü yapmak zorundayız. Şimdi buradaki sayımız üç basamaklı bir sayı olduğundan dolayı, yani üç basamaklı en küçük sayımız arkadaşlar yüz kabul etsek, otuz altı ile çarptığınız zaman en küçük bulacağımız sonuç arkadaşlar üç bin altı yüz değerine eşittir. Ama dikkat ederseniz bizim bulduğumuz dört şıktan üç tanesi arkadaşlar üç bin altı yüzden küçüktür. O yüzden üç bin dört yüz yirmi, üç bin yirmi dört, üç bin beş yüz yirmi sekiz sayısını alamam. Sadece alabileceğim seçenek arkadaşlar üç bin dokuz yüz yirmi dört seçeneği olacaktır. Yani bu sorunun doğru cevabı Edirne seçeneği arkadaşlar.
Evet, bu sorumuz arkadaşlar. altı basamaklı sayımız on bir ile tam bölünebildiğine göre kaç tane A B ikilisi yazılabilir? on bir ile bölünebilme kuralı arkadaşlar. Sayının en sağından başlayarak artı eksi yaparak düzenleme, düzenleme işlemi yaptığımız formüldü arkadaşlar. Şimdi ben işaretlemeye başlıyorum. En sağdan artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Artıları kendi arasında toplarsam A artı B artı dört olacak. Eksileri kendi arasında toplarsam dört ile sekizi topladım on iki, beş de buradan geldi. Eksi on yedi olacak. Artılarla da eksileri toplarsak A artı B eksi on üç olacak. Şimdi bu işlemin on birin katı olması gerekiyordu. Eksili ya da artılı katları olabilir arkadaşlar. O yüzden ben ilk önce şunu düşüneyim. sıfır yapabilmek için arkadaşlar A artı B'yi on üç seçebilirim. Toplamları on üç olacak şekilde sıralı ikililer seçeceğiz. Bir de arkadaşlar e, eksili katlarını düşünmemiz gerekiyordu. A ile B'nin toplamını ben iki kabul edersem toplam eksi on bir olur ve eksi bir katına eşit olduğundan on bir ile tam bölünecek. Şimdi toplamları on üç olan sayıları düşünürken, şimdi bunların tabi her biri bir rakam olduğundan o şartı da göz önünde bulundurarak sayılar seçmek zorundayız. O zaman ben B'ye e, dört sayısıyla başlasam, yani B'yi dört alsam A sayısı dokuz, yani maksimum rakamı alabilir. Ben şimdi B'yi artırıp A'yı küçültürsem, yani B'yi beş aldım, A sayısı sekiz, altı aldım yedi, yedi aldım altıya eşit. Bu büyüdükçe bu küçülecek arkadaşlar. Bunu sekiz alırsak burası beş olur. Ben bunu dokuz alırsam burası da dört olacak. Artık B sayısını on alamam çünkü rakamdı. Buradan arkadaşlar toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıralı ikili bulabiliriz. Şimdi toplamları iki olacak şekilde sayılar oluşturacağım. Dikkat edin, A ve B sayısı en baştaki sayı olmadığından sıfır değerini de alabilir. Şöyle yapalım. Öncelikle B sayısı sıfır olsun. A sayısı iki olabilir. B sayısı bir olup A sayısı bir olabilir. Ee, B sayısı iki olup A sayısı sıfır olabilir. Buradan da üç tane sıralı ikili bulduk. Toplamda arkadaşlar altı, üç de buradan geldi. dokuz farklı ikili oluşturabiliriz. Cevabımız Adana seçeneği. dört basamaklı bu sayı on iki ile kalansız bölünebilmektedir. Arkadaşlar on iki ile bölünebilme kuralı dört çarpı üç şeklinde yazılırsa, yani bu sayımız bizim hem dördün katı hem de üçün katı olan bir sayı olacak. Şimdi öncelikle dört ile bölünebilme kuralıyla başlarsak, yani son iki basamak dördün katı olacak. O zaman B sayısını ona göre seçeceğiz. Yani ben ilk başta B sayısını iki seçersem son sayı on iki olur ve dördün katı olur. A sayısını arkadaşlar şu an düşünmüyorum. Sadece B sayısı, yani birler basamağı ile ilgili işlemler yapıyorum. Sonu on altı olursa yine dörde bölünür. Başka da arkadaşlar yani B sayısına rakam vererek dördün katı olan sayı bulamazsınız. Yani verebileceğimiz sayılar on iki ya da on altı olacak. Şimdi biz üç ile bölünebilme kuralına geçeceğiz arkadaşlar. üç ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı üç ve üçün katıydı. Birinci sayımızı incelersek şu an rakamların toplamı altı, yani üçün katına eşit. A'nın alabileceği değerler sıfırdan başlayarak ilk değeri sıfır bulduk. üçer artırarak devam edeceğiz. Yani üç, altı ve dokuz sayıları olabilir. Gelelim diğer tarafa. Şimdi burada rakamları toplamı ona eşit. Bu sayı üçün katı olacağından ilk alacağımız sayı arkadaşlar iki, üç arttırdım beş, üç arttırdım sekiz şeklinde devam edeceğiz. Yalnız soru kökü birazcık tehlikeli. A ile B'nin toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Yani toplamları aynı olan sayılar da oluşabilir. O zaman biz tek tek burada bulduğumuz sayıları toplayalım. Yani şu durumda A'yı sıfır, B'yi iki kabul edersem A ile B'nin toplamı iki olabilir. üçe iki aldığımız zaman arkadaşlar toplam beş gelebilir. A sayısını altı, B sayısını iki alırsak toplam sekiz gelebilir. A sayısını dokuz, B sayısını iki alırsak toplam on bir olacaktır. Bir de diğer taraftan gelen seçeneklerimizi toplayalım. Yani A'nın iki, B'nin altı olması durumunda toplamlar sekiz olacak. Ben o şekilde bir toplam buldum. İkinci kez sekizi yazmayacağım. Çünkü farklı toplamları benden istiyor. beş ile altıyı toplarsak on bir. on bir seçeneğini de bulmuştuk arkadaşlar. Onu da bir kez daha yazmıyorum. sekiz ile altıyı toplarsak farklı bir toplam, yani on dört geldi. Bu on dördü alacağım arkadaşlar. Yani A ile B'nin toplamının farklı değerlerinin sayısı dikkat ederseniz beş tane olacaktır. Cevabımız Denizli seçeneği.
Son sorumuz arkadaşlar. üç yüz otuz üçün karesi artı dört yüz kırk dördün karesi artı beş yüz elli beşin karesinin toplamı aşağıdakilerden hangisiyle bölünemez? Şimdi öncelikle biz bunu birazcık düzenleme işlemleri yapacağız. Ben bu soruya baktığım zaman arkadaşlar üç yüz otuz üç, dört yüz kırk dört ve beş yüz elli beş hepsi yüz on birin katı olduğundan dolayı yüz on bire benzetmeye çalışacağım. Yani öncelikle üç yüz otuz üçü ben üç çarpı yüz on bir ve onun üstünde kare olduğundan karesi şeklinde yazdım. Artı ikinci ifadeyi dört çarpı yüz on birin karesi artı beş yüz elli beşi de beş çarpı yüz on birin karesi şeklinde düzenleyebiliriz. Şu kareleri içeriye dağıttığımız zaman arkadaşlar burası üçün karesi yüz on birin karesi artı dördün karesi çarpı yüz on birin karesi artı beşin karesi çarpı yüz on birin karesi şeklinde düzenlenebilir. Şimdi ortak çarpan yüz on birin karesi olduğundan ben yüz on birin karesinin parantezine alırsam birinci terimde arkadaşlar üçün karesinden dokuz kaldı. İkinci ifadede dördün karesinden on altı geldi. Üçüncü ifadeden beşin karesinden yirmi beşi bulduk. En son toplayıp düzenlersem burası yüz on birin karesi çarpı yirmi beş ile on altıyı topladım kırk bir. kırk bire de dokuz eklersek yani burası aslında elli çarpı yüz on birin karesi şeklinde düzenlenebilir. Şimdi arkadaşlar bu sayı hangisine bölünemez diye sormuştu. Şimdi bu sayı e, bir kere şunu tek tek bulalım isterseniz. yüz on birin karesi çarpı elli sayısı. Arkadaşlar bu sayı ikiye bölünür. Neden? elli sayısı çünkü ikiyi bölü, bölecektir. O yüzden A şıkkı değil. üç ile bölünebilmesini inceleyelim. yüz on bir sayısı da üçün katı olduğundan bu sayı yine üç ile bölünecek. beş ile bölünür çünkü elli sayısı beşin katı olduğundan beş ile bölündü. otuz yedi, yüz on bir, otuz yedinin üç katı olduğundan yine otuz yedi ile bölünecektir. Arkadaşlar bu sayı on bire bölünemez. Çünkü yüz on birin karesi ve ellinin içerisinde on bir çarpanı olmadığından tam bölünme gerçekleşmeyecektir. Yani cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.